Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün süper bir içerikle beraberiz. Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe ve de Galatasaray'ın katılımıyla gerçekleştirdiğimiz mini kale futbol turnuvamızın bugün final maçını yapacağız arkadaşlar. Beşiktaş ve de Fenerbahçe bildiğiniz gibi finale çıkmıştı. Bugün onun maçını yapacağız. Yalnız Yusuf'un ayağı sakat. Yusuf bugün oynayamayacak. Onun yerine kuzenleri Doruk'u getirdik.
Arkadaşlar futbola başlarken ayağımı gösterebilir miyim?
Göster. Ayağını gösterecekmiş. Yarasını gösterecek herhalde. Ufak bir sakatlığı var. 1-2 maç sanırım oynayamaz veya oynayabilir. Veya evde bir futbol maçı çekersek evde oynayabilir. Bilemiyorum artık. İyileşme sürecine bağlı. Bugün final maçımızı
Arkadaşlar 10 gün sonra göster. 10 gün sonra.
Yusuf ve de Doruk oynayacak. İnanılmaz bir mücadele.
Yunus oynayacak Yunus.
Ha pardon.
Benim ayağım sakat ya.
<laughs> Yunus ve de Doruk oynayacak. İnanılmaz bir mücadele bekliyorum. Çok çekişmeli bir maç bizi bekliyor. İlk defa oynayacaklar. Maçın skorunu da merak ediyorum. Nasıl bir maç olacak acaba?
Arkadaşlar Doruk
Sen de hep küsüyorsun. Sakın aşağıda sakın söylediğimiz. Ondan sonra da ebe sen de sen de sen de sen de sen de.
sen de oynuyorsun. Sen daha yiyorsun. Sen daha yiyorsun.
Evet, maçımıza geçelim arkadaşlar hemen.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kale ve top seçimi için para atışı yapacağız şimdi. Yusuf hakem olacağım dedi. Yusuf hakem olacakmış. Ben de VAR hakemi olacağım. Tamam mı?
Hakim.
VAR hakemi.
Ben de fay hakimi.
VAR hakemi değil. Sen orta hakemsin. Evet, para atışını Yusuf yapacak. Yazı mı tura mı diye sordun mu oğlum?
Hayır. Yasa. Yasa.
Yazı mı geldi? Kim demişti yazı?
Hop. Sen.
Hayır.
Hangi kale? Evet, bu taraftaki kaleyi seçti. Evet, Yunus hemen topu al, başlayalım.
Üç.
Ve maç başladı. Beşiktaş'ın hata var. Gedson Fernandes dışarıya vurdu. Beşiktaş çok hızlı başladı.
O resmen istiyorum.
Fenerbahçe başlıyor. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Hakem sen çık bak. Çok işlerine giriyorsun hakem. Çekil. Uzaktan takip et. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Korner. Evet, Tadic başlıyor. Dzeko içeride. Tadic. Tadic. Kaptırdı Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes de kaptırdı. <laughs> Ortada Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan aldı. Mert Hakan da kaptırdı.
Gedson Fernandes gidiyor. Salih'e bıraktı. Salih, Salih, Salih vurdu direkten dışarıya. Serdar Aziz başladı. Serdar Aziz kaptırdı. Gedson Fernandes Amir'e verdi. Amir vurdu, korner. Gezal korner atışını kullanıyor. Gezal. Gezal kullandı. Gezal. Gezal geçti. Vurdu, gol! Gol, gol, gol. Gezal. Gezal, Gezal. Evet, hakem başlatıyor maçı.
Basma.
Maç başladı. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci. Geçti mi? Çok güzel bir çalım. Vurdu dışarıya. İnanılmaz kaçırdı. İnanılmaz. Hakem bile güldü.
Ne kadar kötü bu ya.
İnanılmaz kaçırdı. Çok güzel çalım attı. Çalım mükemmeldi ama vuruş çok kötüydü. Evet. Necip başlıyor. Necip başladı. Gedson Fernandes'e verdi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes geçemedi. Tadic. Tadic aldı. İleride Dzeko var. Batshuayi'ye verdi. Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi.
Ayağına.
Faul. Hakem faul dedi.
Bal.
Gedson Fernandes sakatlandı. Penaltı. Evet, küçük kalede biliyorsunuz ki faul olduğunda veya el olduğunda penaltı kullanıyoruz. Kalede durmak yok.
Kayda durmak yok.
Hakem kalede durmak yok dedi.
Çünkü küçük.
Kale küçük olduğu için hakem çıkarttı. Hakem işaret verdikten sonra kullanacak penaltı atışını Gezal.
Arkama geç.
Aboubakar topun başına, pardon. Hakem işaretini verdi. Aboubakar geliyor. Vurdu, gol! Aboubakar! Aboubakar, Aboubakar. <laughs> Takla atarken sakatlanıyordu.
Çok yaşamadım.
<laughs>
Ben oyunu değiştireyim ya. O zaman beni götürsün ya. 2-0'dan.
Lan iki tane zaten oyuncumuz vardı. İki tanesi de sakatlansa kimi bulacağız, oynatacağız? Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş 2-0 önde. Fenerbahçe yeniden maça başlayacak.
Küstüm ben.
Hakem işaretiyle yeniden maça başlayacak.
Fenerbahçe.
Hakem işaretini verdi. İrfan Can Kahveci başladı. Arao'yu gördü. Arao. Arao geçebilecek mi? Geçemedi. Karşısında Gedson Fernandes. İnanılmaz. İnanılmaz. Gedson Fernandes'in ayakkabısı çıktı. Hala devam ediyor. <laughs> Gördüğünüz gibi ayakkabı burada kaldı. Kaptırdı. Gedson Fernandes kaptırdı. Ayakkabısı hala devam ediyor. Tadic. Tadic. Tadic.
Oyun durdu. Git oyun durdu. Buradan başlıyor.
Hakem oyunu durdurdu. Ayakkabısını giymesini istiyor futbolcunun.
Bu şurası şöyle saymak mı? Gördün mü sayımı?
Nasıl? Görmedim.
Bak. Şöyle ayağımı şöyle yapmıştım, topa suya gitmişti. Yani şaşırttım.
Şaşırttın. Bir dakika bekle. Hayır hayır. Hakem başla demedi daha.
Tamam.
Hakem kart gösterir misin?
Sayı kart.
Hakem sarı kartını gösterdi İrfan Can'a. Hakem işaretini vermemişti.
Ver.
Hakem oyunun başlayacağı noktaya topu dikti. Tadic. Tadic topun başında. Tadic. Tadic karşısında <laughs> Gedson Fernandes var, kaptırdı. Salih'e verdi. Salih geçti. Salih geçti. Gole gidiyor Salih. Vurdu dışarıya. Bu sefer de Salih inanılmaz kaçırdı.
Sayım yaptım.
Bomboş.
Bu keleye yoksa bir kurt şöyle yapmak istedim.
Sonra ben
Sen yanlış orada yapmadın oğlum. Burada ayağından çok açtın topu orada. O yüzden. Çok açmayacaktın. Biraz daha vursaydın tam kalenin önüne, yavaş vursaydın tam kalenin önüne gelirdin. Evet, Fenerbahçe yeniden başlıyor. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu başladı. Beşiktaş şu anda 2-0 önde. İnanılmaz bir mücadele var. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu geçebilecek mi? Karşısında Royzer var. Ferdi. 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 Royzer kaptı. Kaptı ama geri kaptırdı. Royzer kaptı. Ghezzal'a verdi. Ghezzal vurdu dışarıya.
<laughs>
Beşiktaş inanılmaz pozisyonlar kaçırıyor. İnanılmaz, inanılmaz. Hakem bile güldü buna.
Ya kazanmak istiyorum. Dostum ama sen iyi ki dostum. Dostum. Dostum dedim.
Aa, hakem dostum diyor. Taraf mı tutuyor hakem yoksa? Ha?
Beşiktaş'a bu kadar iyi oyun.
Hakem taraf mı tutuyor? Beşiktaş'ı mı tutuyor yoksa?
Ben Beşiktaş'ım.
Beşiktaşlı mısın? Hakem itiraf etti Beşiktaşlı olduğuna, inanılır gibi değil. Kesin hakemlikten atarlar onu. Fenerbahçe başlıyor. Fenerbahçe başladı. Kaptırdı Gedson. Gedson aldı. Gedson çok güzel bir çalım. Gedson Ghezzal'a verdi. Ghezzal. Ghezzal Aboubakar'ı gördü. Aboubakar. Aboubakar. Aboubakar geçebilecek mi?
Düt düt düt.
Ne oldu ya?
Var.
Var mı ne varı?
Şu ayağını vurmuştu.
Tamam bak vardan. Ben var hakemiyim. Ben var hakemiyim. Tamam benimle konuşacaksın. Konuş. Ayağına vurdu mu de.
Vurmuş.
Hayır ben söyleyeceğim. Sen söyleyemezsin. VAR hakem benim. Ben izliyorum. Hocam pozisyonu gösteriyorum size.
Tamam.
Pozisyonla vurmamış. Topa müdahale etmek istiyor.
Tamam.
Devam, karar devam. Bir dakika bekle. Karar devam. Evet, hakem Beşiktaş'ta olduğunu <laughs> Beşiktaş hakem durup dururken penaltı burada bu arada maç oynanıyor. Bir dakika dur, bekle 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 bekle. Hakem düdüğünü duymadınız mı?
Ben düğüt yaptım.
Düt yaptın, duymadılar düdüğü. Hakem kendiliğinden penaltı uydurmaya çalıştı burada.
Hayır.
Hayır, ne hiçbir şey yok.
Ama anlamadım. Ben hakem eksik bilmem.
<laughs> Hakemliği bilmez misin?
Hadi. Evet.
<laughs> Evet, Beşiktaş başladı.
Ben kastasındayım da.
Gezal. Gezal kaptırdı. Gezal. <laughs> Tadic. Tadic ceza sahasına girdi. Batshuayi'ye verdi. Batshuayi kaptırdı ama Gedson Fernandes. Gedson Fernandes aldı. Aldı topu. Aboubakar'a verdi. Aboubakar. Aboubakar. Karşısında İrfan Can Kahveci. Aboubakar'dan çok güzel bir çalım. Çok uzaklardan vurdu, korner. Gezal korner atışını kullanıyor. Gezal. Gezal geçti. Gezal bir çalım daha. Sol ayağında vurmadı. Serdar Aziz aldı. Serdar Aziz Ferdi Kadıoğlu'na verdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu geçemedi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Devam. Gedson Fernandes korner. Tadic korner atışını kullandı. Tadic. Tadic çok önemli bir pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya. Vurdu. Mert'ten döndü top. Tadic. Tadic. Batshuayi'ye verdi ama Batshuayi kaptırdı. Batshuayi yeniden aldı.
Oyunu bütün yaparken üstüne geldi.
Tamam, bir dakika, oyuncu sakatlığı var. Bir dakika. Bekle. Topu İrfan Can Kahveci de. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci. Korner.
Gene yok onu.
Evet. Fenerbahçe inanılmaz saldırıyor. 2-0'dan beraberliği sağlamaya çalışıyor.
Yapılmadı ya.
Tadic vurdu dışarıya. Çok güzel bir vuruş ama dışarıya gitti. Tayyip Talha başlıyor. Tayyip Talha. Gezal'a verdi. Gezal. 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 Gezal geçebilecek mi? Gezal. Karşısında İrfan Can var. Gezal geçemedi. İrfan Can bastırıyor. Gezal korner. Gedson Fernandes.
O da göremiyor.
Gedson Fernandes. Karşısında İrfan Can Kahveci. Gedson Fernandes geçebilecek mi? Geçerse çok önemli pozisyon olur. Geçemedi. Tadic aldı. Tadic. Tadic. İleride Dzeko var. Dzeko'yu atabilecek mi? Dzeko. Dzeko. Dzeko başlıyor. Dzeko. Dzeko. Dzeko karşısında Tayyip Talha var. Dzeko.
Dzeko geçebilecek mi? Çok bastırıyor Fenerbahçe. 2-0 durum. Beşiktaş önde. Gol için çok bastırıyor. İnanılmaz bir mücadele var. Devam. Devam çarpışma. İnanılmaz bir mücadele var. Dzeko, Dzeko korner. Fenerbahçe gol için bastırıyor. Beşiktaş Fenerbahçe başladı. Tadic vurdu dışarıya. Beşiktaş tehlikeleri savuşturabilmek için devamlı korner yapıyor. Evet, Gedson Fernandes başlıyor. Hakemin işaretiyle maç başladı. Gedson Fernandes geçebilecek mi? Geçemedi. Fenerbahçe önde baskı yapıyor, kaptırdı. Gezal. Gezal. İleride Aboubakar var. Gezal. Gezal. Karşısında İrfan Can. İrfan Can devam. Devam. Gezal. İnanılmaz bir mücadele var. İki takım da kazanmak istiyor. Final maçı. Çok önemli bir pozisyondu. Devam. Devam. Çıkmadı. Çıkmadı. Fenerbahçe bir anda tehlike yarattı. Ben bile şaşırdım. <laughs> Gezal kaptı. Gezal Tadic'i geçti. Gezal gol! Gol, gol, gol. 3-0. Hakem de sevindi. <laughs> Hakem taraf mı tutuyor diyoruz. Beşiktaşlıyım diyor zaten.
Hayır. Ben sadece dönüş dedi.
<laughs>
Tamam kız.
Hakem gole sevindi. İnanılır gibi değil. Hakem maçı bitiriyor. Hakem maçı bitirdi. Beşiktaş şampiyon.
Beşiktaş.
3-0. 3-0. Beşiktaş şampiyon. İnanılmaz bir sevinç var şu anda.